İsterseniz şöyle yapalım. Bu Burak Yılmaz meselesini Aspor ekranlarında geçtiğimiz günlerde 2-3 gün önce kırmızıyı görmüştünüz değerli izleyiciler. Burak Yılmaz büyük ölçüde Lille'le anlaştı, Beşiktaş'tan ayrılıyor haberini ilk olarak Aspor vermişti. Sevgili Hakan Gündoğar telefon attığımızda. Hakan, bu transferi ben ilk duyduğumda aklıma şu geldi. Yani Beşiktaş o mevkiye ciddi bir transfer yapmak için nasıl bir bonservis bedeli bulacak, işin ekonomisi sanki Burak Yılmaz'la devam ederler. Kongre üyesi oldu gibi şeyler söylemiştim kendi kendime ama Lille transferi gerçekleşti. Nasıl değerlendiriyorsun?
Şöyle söyleyebiliriz Mustafa, Burak Yılmaz transferi nasıl gerçekleşti? Önce buna gelelim. Fenerbahçe karşılaşmasını izlemeye gelmişti sportif direktör Campos ve ardından Burak Yılmaz'la ilgili ilk teklifini yapmıştı Beşiktaş Kulübü'ne. Beşiktaş Kulübü de Burak Yılmaz'ın 12 milyon TL bu yıl alacağı olduğunu, yani aslında bu şuna denk geliyor. Burak Yılmaz önümüzdeki sene de 12 milyon TL, 12 milyon 500 bin TL ücret alacak. Burak Yılmaz bu sezon boyunca Beşiktaş Kulübü'nden sadece 500 bin TL ücret aldı ve 12 milyon TL'si içerideydi Burak'ın. Beşiktaş yönetimi de Burak'a bu parayı bırak, bonservisini al dedi. Ama yapılan görüşmelerin ardından 1 milyon eurosunu bıraktı Beşiktaş'a Burak Yılmaz ve bu şekilde transferi gerçekleşti Lille. Bunu söyleyebilirim. Ve şu da var aslında, Beşiktaş yerini nasıl dolduracak? Cyle Larin geri dönecek ama Cyle Larin'i Beşiktaş Kulübü tekrar kiralar mı? Sergen Hoca ister mi? Bu da kafalardaki soru işareti. Tabii daha önce ayrılan Ruiz var, Karius var. Yani yeni sezonda birçok mevkiye transfer gerekiyor Beşiktaş'ta ki Sergen Hoca geçtiğimiz karşılaşmanın ardından Fenerbahçe maçının ardından 8 veya 10 transferi gerçekleştirmemiz gerekiyor önümüzdeki sezon içinde de. Ve şimdi giden 3 önemli futbolcu var. Kale mevki, stoper ve bugün de en önemlisi belki de takımın Burak Yılmaz ayrıldı. Şunu da düşünmek lazım. Gençler Birliği maçına çıkmayacağını bugün öğle saatlerinde söylemiştim Burak'ın. Burak Gençler Birliği maçına çıkmayacak. Olası bir galibiyet, olası bir Sivasspor'un puan kaybetmesi durumunda Beşiktaş ikinci oluyor biliyorsunuz. En önemli gol Burak'tı Beşiktaş'ın. Umut Nayır sezon sonuna kadar, yani bu karşılaşmanın sonra bu karşılaşmada da forma giyemeyecek Umut Nayır. Burak Yılmaz gitti. Kevin Prince Boateng gitti. Santrafor bölgesinde Beşiktaş'ın elinde sadece Güven Yalçın kaldı. Gençler Birliği deplasmanı, Ankara deplasmanında yarın gidiyor Beşiktaş. Dediğim gibi birçok soru işareti var kafalarda. Nasıl olacak? Nasıl belirecek? Nasıl şekillenecek Beşiktaş'ın kadrosu? Önümüzdeki yıldaki transferler ne olacak? Ayın 10'una kadar, Ağustos ayının 10'una kadar Beşiktaş'ta Sergen Hoca transferin bitirilmesini istedi. Öncelikle bunu söyleyeyim ama nasıl bitirecek Beşiktaş yönetimi? Burak'tan bonservis alınamadı. Yarın öbür gün Vida'ya da birçok teklif var. Vida için Lyon'un, Fransa'nın Lyon takımının talepte bulunduğu fakat Vida'nın aldığı yıllık 3.4 milyon euroyu öğrendikten sonra bir daha girişimde bulunmadığını da söyleyelim. Böyle bir durum da şu anda var. Dediğim gibi önümüzdeki günler Beşiktaş'ın oldukça hareketli geçeceğine benziyor Mustafa.
Çok teşekkür ederim aktardığım bilgilerden dolayı. Hayırlı geceler diliyoruz. Evet, kapattı hemen <laughs> telefonu. Hakan'ın herhalde önemli işleri var. Peki sevgili Mehmet, yani Hakan da durumu anlattı. Sen nasıl değerlendiriyorsun? Şimdi Burak Yılmaz'ın müthiş bir alacağı varmış belli ki. Yani o rakam 2 milyon euro, belki hiç maaş alamadı deniyor, onay alamadı deniyor. Beşiktaş'tan böyle kopan başka isimler de oldu. Şimdi Burak Yılmaz'ı gönderirsiniz, bu kolay.
Evet.
Verimli bir oyuncu ama yerini nasıl dolduracaksınız? Burak'ın Lille tercihini nasıl yorumluyorsun? Nasıl değerlendiriyorsun bu olayı?
Yerini bir defa dolduramazsın. Onu bir defa söyleyeyim. Yani şöyle, tabii ki Burak'ın yaşı 35. 35 yaşında, 34-35 yaşına gelmiş bir oyuncudan bahsediyorsun. Alabileceği belki de Beşiktaş takımı en yüksek verimi aldı. Hani döndükten sonra Burak'ı çok da fazlasıyla ilk başta biliyorsunuz kabullenmedi Beşiktaş taraftarı. Bir kısım kabullenmedi ama geldikten sonra yine kendini affettirdi. Burak yine bildiğimiz Burak gibi oynadı. Gollerini sıraladı. Ama Beşiktaş takımını tabii ki Burak biraz da önünü gören, tabii yıllardan beri Süper Lig'de mücadele eden, yurt dışında oynayan bir oyuncu. Şimdi kariyerine ben oyuncuya saygı duyarım bir defa. Çünkü kariyerine böyle bir 34-35 yaşına geldikten sonra böyle bir takıma transfer oluyorsanız gerçekten çok büyük bir başarıdır bu. Yani o şimdi Lille dediğiniz takım hep genelde genç oyuncuları toplar. Yusuf Yazıcı örneği.
Evet.
Yani bakıldığı zaman hep genç oyuncuları alır, yetiştirir, yetiştirir, parlatır, sonra Avrupa'ya daha büyük yerlere satar. Şimdi 34 yaşındaki bir oyuncu eğer Lille takımı transfer ediyorsa demek ki gerçekten çok istenen bir transfer. Nokta transfer yaptı. Burak orada başarılı olur ama Beşiktaş takımı yeni sezonda zaten santrafor bölgesinde ben hep söylediğim, vurguladığım sezon başından beri bir şey vardı. Santraforu yani Burak yoksa, çünkü sakatlık yaş ortalaması da var, bir alternatif alması lazımdı. Ben Burak'ın yolu açık olsun diyorum ama Beşiktaş takımı gol yollarında bu saydığımız isimlerle, kalacak isimlerle birlikte çok zorluk çekeceğini düşünüyorum. İnşallah Beşiktaş şöyle bir şey olur. Hani Sörloth gibi, yani Trabzonspor'da ilk Sörloth'u aldığı zaman bilinmeyen bir oyuncuydu. Ancak böyle bir transfer, yani bilinmeyen bir oyuncu alıp parlatırsa o da Beşiktaş'ın şansı olur. En büyük transferini, en büyük oyuncusunu bence kaybetti Beşiktaş.
Yani bu böyle bir fırsat transferi olacak ama hangi mevkiye? Şimdi kale, eğer Ersin'den daha önde bir kaleci isterseniz kaleci transferi yapacaksınız.
Evet.
Stoper transferi, işte Hakan hatırlattı, Ruiz gitti. Stoper transferi yapmanız gerekiyor.
Yapacaksın.
Vida'nın durumuyla birlikte, yani Vida'nın durumunda da iki tane soru işareti var. Bir, satacak mısınız?
Ya böyle bir para yok bir defa Hakan.
İki, maaşını kimse ödemek istemiyor ki o maaş.
3.4 diyorsun milyon euro. Bu parayı Vida'ya bu yaşta kim verir ya? Alamaz ki hiçbir yerden. Avrupa'da da hiçbir yerden alamaz. Tamam, Beşiktaş takımında Vida iyi şeyler yapmış olabilir ama soruyorum, 3.4 milyon euroyu alabilecek performans mı sergiledi?
Hayır.
Ha, şimdi bakıldığı zaman Beşiktaş yönetimde zaten bundan sonra şunu bir defa bir unutalım. Sadece Beşiktaş için söylemiyorum ben. Beşiktaş, Fener, Galatasaray, Trabzon bu takımların hiçbir tanesi Bu pandemi sürecinden sonra özellikle bu paraları bir defa unutun.
Tabii.
Yani onun için o kulüpler hani bu paralar, bu milyon euroları veriyoruz filan. Mecburen kısıtlamaya gitmek zorunda kulüpler. Beşiktaş takımı zaten bakıldığı zaman şu an belki de finansal anlamda en zor durumda olan kulüplerden bir tanesi. Galatasaray kulübü var, Fenerbahçe var. Bak kısıtlamalar geliyor, birçok cezalar gündemde. Belki başka kulüplere de gelecek bu cezalar. Onun için biz o eski rakamları artık unutalım, bu büyük rakamları. Onun için kulüpler bence transferleri uygun yapmak zorunda. Büyük takımda olsa, şampiyonluğa hedefi oynamak istiyorsa o 2 milyon 3 milyon euroları bırakalım. Şimdi Vida'yı Beşiktaş takımı elinden çıkarmak istemiyor mu? Kim verir 3 milyon 3.4 Beşiktaş kulübü şu durumdayken 3.4'ü verebilir mi? Veremez. Vermemesi de lazım. Ama oyuncu gitmez. Oyuncu bu sözleşmeyi sen yaptın mı oyuncuya?
Tabii.
Şimdi oyuncuyu aynı parayı hiçbir kulüp vermez. Ben 1 milyon euro aşağısını bile vermezler. Çünkü Avrupa'da vergi var. Türkiye'de o yok. O parayı net alıyorsun ki bonuslarını bilmiyorum. 3.4'ün bonusunu bilmiyorum.
Ya bütün bunlar şu anki Beşiktaş yönetiminin problemi değil. Daha doğrusu şu anki Beşiktaş yönetiminin problemi ama sebep olduğu problem değil.
Evet.
Önceki Beşiktaş yönetiminin sebep olduğu problemler, verilen maaşlar.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki ama kontrat devam ediyorsa tabii ki o senin de.
Yani Negredo 4.3 alıyordu Mehmet.
Ya rakamlar inanılmaz. Bir de o zaman şöyle de bir şey vardı. Çok başarılıydı Beşiktaş takımı. Belki göze batmıyordu. Niye? Yani Şenol Hoca ile Şampiyonlar Ligi'nde inanılmaz büyük başarı yaptı. Çok büyük oyuncular alındı. Pepe alındı. Çok büyük paralar ödendi. Ama o an bakıldığı zaman Avrupa'da inanılmaz ilerleyen bir Beşiktaş takımı vardı.
Evet.
Ama şimdi bakıldığı zaman ne olursa olsun ya politikanızı bir şekilde biraz küçülteceksiniz sen. Tabii ki hedefinden şaşmayacaksın. Beşiktaş takımının parolası şampiyonluktur. Ama bütçene göre oyuncu alacaksın. Sergen Hoca'nın da işi hiç kolay değil.
Yani Türkiye'de uzun yıllar şöyle oldu. 4 takım Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor öyle bir bütçeyle sezona başladılar ki o bütçeyle sadece şampiyon olursan ve Şampiyonlar Ligi'ne gidersen kurtulabilirsin.
Evet. Evet.
Ama bir tane şampiyon çıkıyor. 4 tane değil.
İşte onun için de kulüplerimiz geçen sene ya Galatasaray'ın geçen sene harcadığı parayı düşünebiliyor musun?
Ardından batıyorsun tabii.
Sezon başı oyuncu üstüne oyuncu aldı. İnanılmaz kadro yaptı dedik. Ama başarılı olamadı. O zaman da bunların hepsi kulübe dönüyor sonuçta.
Tabii.
Bu oyuncuların bütçesi var. Hani gönderilen kiralık aldığın oyuncular var. Yani demek istedim biz o artık eski paraları büyük takımları beklemeyelim. O paraları verilmez yani.
Beşiktaşlılara Allah sabır versin.
Çok zor işleri.
Zor 2 sezon onları bekliyor bence.
Zor. Bence de çok zor sezon onları bekliyor.
Peki Özay, Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe için Erol Bulut ve Trabzonspor için de bence Rıza Çalımbay'ın çok uygun olduğunu düşünüyorum demiş. Mehmet Yılmaz bu konuda ne düşünüyor?
Ya, tabii ki Rıza Hoca ile ben çalışma fırsatı buldum. Ben Trabzonspor'da yardımcı antrenör döneminde.
Rıza Hoca Trabzonspor'da hocayken sen yardımcısıydın.
Evet, yardımcı hocaydım. Ekipte beraberdik. Rıza Hoca tabii ki biz orada başarılı olduk ama Trabzonspor tabii ki şöyle bir şey var. Sezon başı gelmek çok farklı bir şey. Devre arası gelmek farklı bir şey. Yani bir hocayı eğer transfer edecekseniz hocanın bence şansı şu olur.
Sezon başı alırsanız sorumlu hocadır. Çünkü transferleri yapacak, bütçe ayrılacak, transferleri yapacak hocadır. Orada karar verebilirsin. Ama devre arası geldiğin zaman zaten kadroyu sen yapmıyorsun. Biraz belki o noktada eğer sen geliyorsan göreve demek ki bir sıkıntı var ki göreve geldin. İlk hocayı gönderdiler veya gönderildi. Bir sıkıntı olduğu için sen zor zamanda geliyorsun. O iş biraz zor ama birçok isim geliyor şimdi mesela. Bu saydığınız isimler, hani Rıza Hoca olur mu? Rıza Hoca inanılmaz başarılıydı. Sivasspor'da inanılmaz başarılı. Bu sene Sivasspor'u sen yazar mıydın ilk beşin içine, ilk altının içine yazar mıydın?
Mümkün değil.
Kolay değil çünkü 17 tane oyuncuyu aldı Rıza Hoca. Komple sil baştan bir takım yaptı. İnanılmaz başarı sağladı. Öteki hoca kim dedin? Hangi takım için diyordun?